O dalı alalım.
İçeriden bakalım güzel.
İçeriden de şu, şu da var.
Şey,
Ha.
onlar da onların orası.
حطينا هنا أي سنة ما.
Sonraki yıllarda veriminiz artacaktır bu işlerde. Bir durum yok. Sizin buradaki alanınız ne kadarsa onun standart.
Hanife abi, ama dikkat et çocuk.
Ufak dilimlerle e, kesiyoruz ipek böcekleri için. Bu yıl iki bin yirmi dört yılının ilk lavralarını e, Koza Birliği'nin getirdiği lavraları üreticilerimize dağıttık. üç yüz elli paketi e, Batman ağırlıklı Sason ilçemizde e, yüz aileye buluşturduk. Bizim eskiden ben amcam e, gillerde görüyordum. Sürekli bir merak içerisindeydim. Bu merakın e, bu bölgede daha önceleri yaygın olduğunu daha sonra öğrendim. Ve bunu tekrar e, canlandırmak, bu mesleğe sahip çıkmak için ve e, bu mesleği bizden sonraki nesillere aktarmaya çalışıyoruz. Bu e, yaygınlaşması için e, kurum amirlerimizin de e, buna destek olması gerektiğini kanaatindeyim. Çünkü kaybolmak üzere olan e, mesleklerden biri, ileriye yönelik e, Sason'da ciddi kazançlar elde edilebilecek bir meslek grubudur. Biz e, Koza Birliği'nin canlandırmış olduğu yumurtaları Koza Birlik'le beraber ilçemizdeki üreticilere dağıtıyoruz. E, yumurtadan e, tırtıla, tırtıldan daha sonra dut yaprağı, sadece dut yaprağı yiyerek e, belli bir seviyeye ulaştıktan sonra yaklaşık olarak kırk beş günlük bir e, süresi var. Bu süre içerisinde e, iki, üç uyku dönemi var. üç uyku dönemlerine dikkat etmek lazım. Üçüncü uykudan sonra kozayı örmeye başlıyor. Bu da yaklaşık bir hafta falan e, tekabül ediyor kozayı örmesi. Kozayı ördükten sonra da Koza Birlik e, buraya gelerek teslimatı buradan alabiliyor. Yıllık kazancı olarak da baktığımız zaman e, bir pakette iyi beslendiği takdirde otuz beş kırk kilo civarında e, bir koza elde edilebiliyor. Bu da tekabülen geçen yıl dört yüz T L civarındaydı kilosu. Bu senedinde tahmini e, sekiz yüz ile bin civarında olabileceği öngörülüyor. E, yaklaşık olarak kırk kırk beş gün içerisinde yeri olup e, imkanları dahilinde üç paket bakabilen bir aile e, verimli bir e, besleme yaparsa yaklaşık olarak kırk beş gün içerisinde yüz yüz yirmi bin lira civarında bir para elde edebiliyor yan gelir olarak. Bekle, bekle.
Ufak tefek. Onları fenerle toplayacağım. Yukarı çatıya matıya da çıkmıştır.
Çıkmıştır şu şey.
Diyoruz derseniz siz problem.
Benim olsa bir çivim.
Bunlar güzel.
Normal.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?